GeoGebra Classic'i açtığımızda karşımıza koordinat sistemi çıkıyor. Buradan nokta oluşturacağız. Nokta oluşturmak için buradaki A'ya tıkladığımızda noktaya tıklıyoruz ve herhangi bir yere tıkladığımızda noktamız oluşuyor. Mesela buraya tıkladığımda A noktası oluştu. Ya da başka bir yere tıkladığımda B noktası oluşuyor. İstersek de buradan giriş kısmından kendimiz kod yazarak nokta oluşturabiliyoruz. C noktasını kendimiz oluşturalım. C eşittir eşittir deyip parantez açıyoruz ve istediğimiz noktanın koordinatlarını yazıyoruz. Mesela dörde yedi olsun. C noktamız burada oluşuyor. Bu noktayı istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Bunun için de buradaki oka tıkladığımızda taşıya tıklıyoruz ve taşımak istediğimiz noktayı sür istediğimiz yere sürüklüyoruz ve bu şekilde taşıyabiliyoruz. Burada da koordinatları değişiyor. İstersek bu şekilde taşıyabiliriz. İstersek de buradan mesela A noktasını taşımak istediğimizde koordinatlarını istediğimiz yere yazarak mesela ikiye dört yerine üçe dört noktasına taşımak istiyorum. A noktası bu şekilde taşınıyor.